Ama ben aslında biraz iğneyi kendimize batırmak istiyorum. İslam ülkeleri ne yapıyor? Bizler ne yapıyoruz? Türkiye ne yapıyor? Bütün bu soruları biz kendimize sormak lazım. Yoksa şimdi toplanıyor İslam ülkeleri veya işte e, ne bileyim geçenlerde Dışişleri Bakanları toplandı. Uluslararası camiadan bir şey bekliyoruz. Sanki kendileri uluslararası camianın bir parçası değilmişçesine, yani sanki bizim bir sorumluluğumuz yokmuşçasına topu hep başkaları atıyorlar. Biz burada biz ne yapıyoruz diye sorduğumuzda bazen bize şöyle cevap veriyorlar. Ya ne yapacağız? Savaş mı açacağız? Hayır, savaş aç- açalım demiyoruz. Ama çok basit yapılacak şeyler var. Baştan beri ticareti tam manasıyla kesin diye yalvardık. Kesin bu ticareti dedik. Ama veriler ortada. İslam ülkeleri içerisinde İsrail'le en çok ticaret yapan birinci ülke Türkiye. Bakın O E C D ülkeleri içerisinde beşinci ülkeyiz. Yani bu rakamlar bizi aslında utandırmıyor mu? Utanmamız için daha ne olması lazım? Başka? Limanlarımızı tamamen kapatın dedik. Bugün bir haber geldi yarım yamalak.
Transit.
Efendim güya transit geçen gemilerde silah olma ihtimaline binaen bir beyanname isteyeceklermiş. Gene sadre şifa bir durum değil aslında.
Yasak, kesin yasak değil.
Ya, yani, yani aynen kesin yasak. iki, üç ya da neyse hava sahasını kapatmamız lazım. Çok açık bakın. Yani İsrail'den kalkan bir uçak Türkiye üzerinden geçememesi lazım. Veya bu karara diğer İslam ülkeleri de katıldığında İsrail'den kalkan bir uçağın ancak Cebel Tarık Boğazı'ndan Avrupa üzerinden gidebilmesi lazım. Maalesef bunu yapamadık. Ve tabii ki o savaş makinesini destekleyen, besleyen bakın e, petrol Ceyhan'dan gidiyor. Ne kadar acı bir şey değil mi yani? Bunu biz durduramadık. Bunu neden? Efendim oradan hemen bilmem litre başına, galon başına şu kadar para alıyormuşum. Ya paranız bassın.